Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de 24 saat serisi olan Minecraft'ta. Bu seriyi deli gibi istiyorsunuz. Sizlerden deli like bekliyorum. Önceki videoya 24 saatte 1000 like gelir mi demiştim. Patlattınız, içinden geçtiniz. Bugün de 24 saat videosuyla hem de Minecraft videosuyla karşınızdayım. Minecraft gibi 24 saatte hiç uzatmadan devam etmek istiyorum. Bu sefer konseptimizin farklı düzeni olarak beni soydular. Bu köylü denen şerefsizler beni soydu. Her like bir zümrüt. Şimdi envanterimde sadece şu çanta var. Çanta boş. Olduğu gibi boş. Benim su ve yemek ihtiyacımı giderecek ve barınak ihtiyacımı giderecek şey lazım. Etraflarda bir yerlerde köy aramaya çalışacağım. Büyük ihtimalle köyler çok yakında. Takas ederek gelişmeye çalışacağız. 24 saat içerisinde ne kadar gelişebileceğiz gerçek hayatta Minecraft. Haydi Minecraft açısına geçelim. Hem de bizim tarzımızda. Kaps. <laughs> Aynen. Şimdi şu an Minecraft'tayım arkadaşlar. Minecraft açısından beni izliyorsunuz. Ve bu elimi görüyorsunuz ama hiçbir şey yapamıyorum. Ne taş kırabiliyorum ne de bir şey. Her neyse, buradan ileri doğru gitmek istiyorum. Muhtemelen bak şuradan beni kaçırdıklarına göre buranın ileriki taraflarında konuşamadım. Peltek peltek konuşuyorum ya. İleride aa bir dakika, orada çanta gördüm abi. Vallahi orada çanta gördüm. Bakın görüyor musunuz? Bakın Minecraft'ta C'ye basıyorum. Zoom C ile mi oluyordu? Neyle oluyordu anladınız siz. Umarım tuzak değildir. Minecraft'ta biliyorsunuz tuzaklı sandıklar da oluyor arkadaşlar. Evet. Geldik. Bayağı bir zorluydu. Hadi bakalım. Çantada ne var acaba? Tuzaklı falan değil değil mi? Lan golem! Abi golem geliyor. Yok, golem değil bu. Golem orada. Aa. Köylü. Abi köylü. Hey hey dur dur. Köylü gitme. Oğlum köylü gidiyor. Allah belanı vermesin köylü. Köylü dur dur. Beleşe bir şey yok mu ya? Arkadaşlar köylü kaçıyor ya. Dur, köylünün yanına gitmemiz gerekiyor. Yanımda hiçbir şekilde zümrüt mümrüt yok ama o bir şey kabul ederse takasla bir şey alabiliriz. Ha köylü burada kaldı. Lan köylünün saçına bakın. Köylü buğa girdi arkadaşlar. Dur bir dakika, yanına gideceğim. Köylü. Nelerin var? <laughs> Neyin var? Kulaklık mı var? İkisini birden mi veriyorsun? <laughs> Hayır diyor. Şimdi neyle veriyorsun bunu? Zümrüt yok benim. Alsam? <laughs> Kızıyor. Bir dakika, şu saçında bit kalmış, onu alayım mı? Yaprak var, bit gibi bir şey. Kabul etmedi abi. Köylü çok fena. Golemi, hayır, golemi çağırma. Golemi çağırma, tamam anlaşabiliriz. Ne istiyorsun, bana bir iş ver. İş verirsen olabilir. Bunu <laughs> bedavaya mı vereceksin? Konuşamadım. Bunu hiçbir şey bedavaya verin. Ne kadar yobazsınız ya. Ne var bana bedava vereceği bir şey? Konuşamadım.
Bunu mu bedavaya vereceğim? <laughs> Ben bunu ne yapacağım? Bir yerime mi sileceğim? Tamam alayım. Alıyorum. Oho süper. Abi bununla su yapabiliriz. Aklıma şimdi geldi. Aa her yerimi çiziliyor. Allah belanı vermesin. Şimdi <laughs> diyecektim orada. Aa yerine. Hacı şimdi ben bundan su üretebilirim. Nasıl? Şimdi göreceksiniz birazdan. Ama köylü kaçıyor. Bu köylü kamış kayışla bir şeyle tutmamız lazım. Takas edeceğiz çünkü. Normal alamıyorum. Golem var abi. Şu tarafta golem var görmüşseniz. Abi kaçıyor hala ya. Ulan niye kaçıyorsun? Takasla bir şey istiyorum ben senden. Bedava verdi hemen kaçıyor. Bunda kesin bir şey var. Kesin büyü var. Büyücü falan mı var arkadaşlar? Çok dikkatli izleyin. Bir cacıklık var ya. Neyse ben bunu kaptım. İlk bir saat içerisinde büyük bir gelişme bence. Ben bu naylona bakarak aldanmayın. Ben bundan su üreteceğim abi. <laughs> Şimdi nasıl sınırsız su üretebileceğinizi göstereceğim. Aynen. Minecraft'ta bunu göstermiştim. Gerçek hayatta Minecraft üzerinden göstereceğim. Oğlum FPS arkadaşlar Minecraft biraz kasıyor, kusura bakmayın. Aynen. Şu an burası su olacak arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Ve şu naylonu üstüne koyalım. Burada yağmur duası ediyoruz. Allah bismillah. Allah'ım sen bana yağmur gönder. Ya Rabbim ya Resulallah. Tam da buraya yağmur gönder. Hepsini gönder. Allah'ım dünyada ne kadar yağmur varsa özellikle buraya gönder. Gönderdi. Şu an yağmurumuz ve suyumuz var. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar köylüyü de getirdik. Köylü seninle takas yapmak istiyorum. Ha? Aynen ha? Anlaşabiliyor sanırım. Ben iyi birisiyim, korkmana gerek yok. Ben buraların eski yerlilerinin atalarındanım. Aa, hediye mi bana?
Hı?
Hediye.
Hı?
Alıyorum bak, kızma. Kaçma tamam mı? Teşekkür ederim. Bunu ne yapacağım ben? Arkadaşlar bu otla ne yapacağım bilmiyorum ama teşekkür ederim herhalde. Arkadaşlık teklifi mi yaptı bu, ne yaptı? Hey köylü, korkuyorum senden, yapma öyle, dur dur. <laughs> Ne yapıyorsun oraya? Hey hey. Ne yapıyorsun lan? Hey buraya bak. Köylü. Suyumu mu çalacaksın? Suyumu çalıyor arkadaşlar. Ana envanterimi de çaldı. Lan köylü. <laughs> Arkadaşlar bu nasıl köy? Ah battı. Allah belanı vermesin senin gibi köylünün. Dur orada köylü. Sen köylüsün, kendine gel. Dur orada. Seninle bir anlaşabiliriz. Bana bir şeyler ver envanterinden. Bana bak, iş ver. O envanterlerden birisini de ver. Tamam anlaştık, ben açsızlık kaldım burada ya. Nasıl anlaşacağım seninle? Gözlük mü veriyorsun? Güneş yok ki. Aa harita mı bu?
Hı hı.
Neyle vereceksin karşılığı?
Hı hı.
Ha envanteri de verdin. Ne sen hayır kurumu musun? Niye öyle durup durup veriyorsun, birden çalıyorsun birden veriyorsun? E karşılığı ne olacak bunun?
Ha? Zart. Hayır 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 hayır. Sakin sakin. Sakin. Hayır sakin. Hayır sakin. Hayır hayır hayır. <laughs> İkisini mi sokacaksın? Ha? Niye gani gani konuşuyorsun? Alayım mı? Ha?
Onun topla diyorum ya.
Zart. Ha şimdi anladım. Odun toplamamı istiyorsun. Aa anlaştık tamam. Bunun karşısında odun topla. Kaç tane odun? Göster eline. <laughs> Bıraktın onları. 10 tane istiyorsun değil mi? O zaman ikisini buradan alayım arkadaşlar. Köylü biraz salak. İkisini buradan aldık. 8 tane bulmamız gerekecek. Bakın köylünün salak olduğunu buradan anlıyorsunuz. Baga giriyor arada bir. <laughs> Tamam şimdi acı. 2, şurada 3, 4, 5, 5, başka. Şurada da var 6, 7, 8. Güzel güzel buradan odun çıkartabiliriz. Bakın şu an 2 tane var. Bu harita karşılığında istiyor tabi. Biz de şerefsiz değiliz yani. Haritayı alıp yapmamazlık yapmayacağız. Bak 2, 3, 4. Siz de sayın, ben de sayayım. 5. 5 oldu bununla. 5 tane daha bulmamız gerekiyor arkadaşlar. 6, belki karşılığında sürpriz verebilir. Çok dikkatli izleyin bakalım ne olacak. Şu envanteri koyayım diye mi? Aynen. Slotlar yeter bana. 6 bu. 6. Bu odunlarla ne yapacak acaba köylü ya? Eğer bir yer inşa ederse çok güzel olur. Ben de kullanırım. Arda abi. 7. 7. 8. Abi dallarla birlikte 10 tane olur herhalde. Anlamaz zaten. Köylü bak hala gerizekalı hareketler yapıyor. Bence bu köylü salak. Kandırabiliriz. 7 tane oldu ama ben 15 tane topladım diyeceğim. Bakalım köylü ne yapacak. Arkadaşlar görüyorsunuz şimdi. Hey köylü! İstediğini getirdim. Aa anlaşabiliyor, sonunda kaçmıyor. Bak burada fazlasıyla 15 tane odun var. Aa sürpriz mi bana? Yoksa karşında bir şey istiyor musun? Ana! Verdi arkadaşlar, Nescafe verdi. Abi Nescafe verdi. Mükemmel bu. <laughs> Yalnız nasıl kaçıyor ya? Abi yangından odun kaçırır gibi kaçırıyor. Yangından odun kaçırıp yangın yapacak. Ne yapıyor lan? Ayin yapıyor abi. İyi bakın bir. Arkadaşlar. Lan ayin yapıyor. Abi ayin yapıyor. Aa, Herobrine oldun lan. Oğlum köylünün gözlerine bak. Herametliye şerametliye bak. Hayır hayır. Hayır hayır sakın yakma. Orman yanar arkadaşlar. Ne yapıyor lan bu arkadaşlar? Ne yapıyorsun lan? Abi. Köylüye bakın. Köylü. Hey köylü. Yapma bu karşında anlaşabiliriz. Çakmak mı satacaksın?
Hı?
Çakmak mı satacaksın? Kaça satacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapma diyorsun?
Hı?
Satmıyor musun?
Yok.
Satmıyor. Ne yapacak bu? Odunları yakıp ne yapacaksın?
Hı?
Fırın mı bu?
Hı hı.
Taş lazım ama sana fırın için.
Hı hı.
Ha, taş, ocak istiyorsun.
Hı hı.
Evet, karşılığında ne vereceksin? <laughs> Sen çakmak mı vereceksin? Tamam, kaç tane taş istiyorsun? 10 tane.
Hı hı.
Her şeyi ona bağlıyorsun sen.
Hı hı.
Ay, ama ocak için 8 tane yetiyordu.
Hı.
Tamam, 10 tane istiyorsun, iyice beni kızdın. 2 tanesini bana fırlatma, tamam mı? Hadi şimdi arkadaşlar 10 tane. Abo. Sevmedi. Sevmedi. Küstü. Neyse 10 tane toplayalım arkadaşlar taşı. Şurada küçük küçük toplayalım da indirime girsin. 3 4. Bunu 4 tane toplayayım. Anlamaz zaten köylü. 10 tane derim. Bizim burada 10 tane diye sayıyorlar derim. Şimdi yanına gidiyorum, bakalım bu sefer ne verecek. Çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Hey köylü. 10 tane taşını getirdim.
Hı hı.
Sevindin mi? Ha, tarak verdi. Ne yani, dalga mı geçiyorsun, yakışıklı değil miyim?
Hı hı.
<laughs> Evet diyor ya. Arkadaşlar tarak verdi, saçımı tarayacağım şimdi. Oğlum ne versem atıyor ya. Dalga geçiyor bu benimle. Anlamadım ben bu köylüyü. Anlayabilenler varsa yorumlara yazsın. Aa, bak bak hareketlere bak. Bak bak ne yapıyor? Neyse buga girdi arkadaşlar. Bir şey arıyor. Bu arada arkadaşlar Minecraft'ta daha 2,5 saat geçti. Daha önümüzde 22 yok. 19,5 saat daha var. 19, ooo ne oluyor lan, ne oluyor, ne oluyor? Ne yapıyorsun lan? Hayır hayır, beni mi keseceksin? Ne bu? Makas mı? Koyununu mu keseceğim? Saçımı mı keseceğim? Ne yapacağım? Ha, susacağım mı? Bunu bana hesap takas etmek istiyorsun.
Hı hı.
Ha, anladım. Neyi karşılığında ne istiyorsun? <laughs> Bulamadı. Ha, fidanı istiyorsun. Kaç tane peki? Bir tane. Tamam. Ah.
Hı hı.
<laughs> Ne kadar malmış. <laughs> Çok iyi kandırdık, bir tane fidan elinde kendi verdiği fidanla kandırdı. <laughs> Aa. <laughs> Şimdi anladı galiba kandırdığımı. Sinirlendi şu an arkadaşlar. Ne yapacak? Aa, bakıyor bana. <laughs> Garip garip hareketler yapıyor. Bana bunu verdi. Ne demek istedi anlamadım ama kullanırım herhalde. Neyse bakalım. Oo abi çok tatlı. Bakın bu harita. Aynen bak, ormanı gösteriyor. Burası denizi gösteriyor fakat deniz benim arka tarafıma mı düşüyor? O zaman spawn noktası burası. Aa aynen ha, bak şuraya bakın. Spawn yazıyor. Yanı başında köy. Aha köylü. Köylünün geldiği yer, yani biz çantayı aldığımız yer köyü gösteriyorsa burası spawn olması normal. Yani doğru harita arkadaş. Aa bir dakika lan. Kayıp hazine. Abi kayıp hazine orası gibi mi gösteriyor o zaman?
Oo, bir dakika, şu an gizemi çözüyoruz. Aynen, kayıp hazine ne diyor abi? Bir dakika lan, deniz, orman, kayıp hazine. Orman o taraf. Arkadaşlar bir o tarafa doğru gidelim. Şimdi arkadaşlar karşımda dağlar ve yerleşim yerleri var ve saklı yataklar var. Yataklar dediğim yanlış anlaşılmasın. Bu geceyi burada geçirmek için yatak var. Suyumuzu da aldı, bak her yer kuraklanmış. Aa, karıncalar gelmiş. Sıkıntıyı görüyor musun? Aa, ne yapıyor lan? Aa, bir şey bulmuş. Ben onu almak istiyorum. Ben bu köylüyle iyi anlaşıyorum ha. Hem salak hem de istediğim her şeyi veriyor. Ah. Köylü. Onu bana benimle takas eder misin? Konuşamadım bak heyecandan. O kadar güzel şeyler satıyorsun, takas ediyorsun ki. Sen dünyanın en iyi köylüsün, en iyi ticaret yapan köylüsüsün. Niye gittin? Gel. Köylü. Köylü.
Hı?
Sen dadak, ben cici.
Hı.
<laughs> Neyse, bunu ne karşına ne istiyorsun? Çıkarcı pislik. <laughs> Hayır, sana demedim. Ay'a dedim, ay bugün çıkarcılık yapıyor. Karşına ne istiyorsun? Ağaç mı istiyorsun?
Hı.
Ne? Yükseğe mi çıkmak istiyorsun?
Hı.
Kuş mu istiyorsun?
Hı.
Ne istiyorsun? Ahraz mısın sen? <laughs>
Hı. Hı.
Ne, palamut mu istiyorsun?
Hı.
Aa tamam, kaç tane? 2 tane.
Hı.
Tamam o zaman 2 tane palamut sana alacağım. Aa, şurada var. Bu köyü harbiden gerizekalı. Hop. Şimdi 2 tane palamutla koskocaman soda alacağız arkadaşlar. Bu da benim susuzluğumu giderecek. Hadi bakalım hayırlısı. Hop köylü. Hey! Kafasına mı atsam? Yok. Aa, bir şey yapıyor. Köylü. Ha, yiyor.
Hı?
<laughs> Yiyor deyince durdu. 2 tane palamut istiyordun. Ha, karşında sodamı ver.
Hı? Hı.
Tamam, <laughs> acıdım. Köylüye bak ya. Şimdi abi elimizde şu an suyumuz da var. Yani içmek için suyumuz. Oğlum palamutu yedi lan. Nasıl bir köylü lan bu? Neyse ben şunu şuraya koyayım arkadaşlar, envanterde kalsın. Abi manyak gibi acıktım ve karşımda bir tane kuş var. Siz göremiyorsunuz, ben gözlerimle zoomluyorum. Onu hemen okumla katnisslamam lazım. 2 tane okum var, sorun bu. Eğer birisini ıskalarsam diğerini kesinlikle öldürmem gerekiyor. Hadi envanterimde yayımı ve okumu çekeyim. Hop, aynen şu an sinsice yaklaşıyorum. Sesimi kısıltıyorum. Hop, Katniss derken fail oldu. Bu oku kesinlikle düzgün kullanmam lazım. Biraz yaklaşıyorum abi. Şuraya şuraya, aynen şuraya çök abi. Shift bas. Buradan hop, Katniss tam kafadan. Aha öldü. Vallahi öldü. Buradan da yiyeceği çıkarttık arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, 24 saatlik, daha doğrusu bir günlük çok uzun sürdüğü için ben kısa kesmek zorunda kaldım. Eğer çok sevdiyseniz Şevket'e abone olmayı unutmayın. Şevket'in kanalında da 24 saat Minecraft oldu. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Çok seviyorum. Bay bay.